Koymazsan resmileşeceğim brown. Acımasız yaşam, yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar. Bıktım akbaba.
Evet, tripodumu kurdum. Travel'ın ilk vlogu. Şu anda San Francisco'dayım. Bugün 27 Eylül. 27 Eylül değil mi? Yok, 28 Eylül Pazar. Sabah 7.30 falan. 20 dakikaya trene binip otelin orada bir yere eşyalarımı bırakacağım. Sonra San Francisco'yu gezmeye başlayacağım. Yaklaşık olarak 1,5 günüm var burada. Bugün ve yarın öğlene kadar falan. Sonrasında Los Angeles'a geçeceğim. Bugün yapacağım <sighs> çok şey yok aslında. Yani San Francisco'da o kadar yapılacak şey yok. O yüzden zaten bir gün falan ayırdım. Bir gün de yetiyor San Francisco. Yani önemli yerlerini görsek yeter. İşte deniz aslanlarının olduğu bir kısım var. Onun dışında Chinatown var yine. Tabii ki de <clears throat> köprü var. Oraya da gitmek lazım. Genel olarak zaten her yerin videosunu çekmeye çalışacağım. Travel'ın ilk vlogu olsun bu. Bakalım travel'ın sonunda nasıl bir halde olacağım, çok merak ediyorum. O 12 günlük falan bir travel'ım var. Bugün 28 Eylül. 10 Ekim gecesinde uçağım var. Merakla bekliyoruz. Evet, San Francisco'ya gelmiş bulunuyorum. Öncelikle gelmek için bence mükemmel bir gün seçmişim. Çünkü havayla mimarinin uyumu harika ötesi. Hele şu binalar, arkamdaki bina falan. Zaten bunların videosunu hep çektim. İnanılmaz. Hava çok soğuk. 18 derece falan sanırım. Ya buradan sonra Los Angeles'a gitsem Los Angeles 25 derece mesela. Sonra Miami'ye gideceğim. İşte yok, Vegas'a gideceğim. Vegas 35 derece. New York 18 derece. O yüzden hem kalın hem ince giyeceğim. İnanılmaz bir yolculuk olacak gerçekten. Şimdi valizimi bırakmaya gidiyorum. Bir tane valizim var zaten. Çantayla beraber ikisini bırakacağım. Sonrasında gezmeye başlayacağız. Evet, valizimi bıraktım. Şu anda San Francisco sokaklarında yürüyorum. Burası Financial District diye geçiyor. Genel olayı böyle Wall Street tarzı genel olarak iş adamlarının falan olduğu yerler. Bir sürü böyle yüksek yüksek binalar, bankalar falan var. İşte Bank of America'nın bir tane binası var mesela, çok estetik duruyor. Vesaire vesaire. Genel olarak olayı bu sanırım. Şu anda ben de hem bu sokakları yürüyorum hem de Ferry Building tarzı diye bir yer var. Eski bir iskele sanırım. Tam olarak tarihini okumadım. Olayını tam olarak bilmiyorum. Gidince öğreneceğim. Ama gezilmesi gereken yerlerden biriymiş. Gezerken öğreniyorum çoğu yere. Şu anda oraya doğru yürüyorum. Büyük ihtimal 5-10 dakikaya oradayım. Bakalım.
Ferry Building'i gezmeyi bitirdim. Genel olarak içinde çok fazla bir şey yokmuş. Böyle yerel dükkanlar, işte böyle peynir, şarap tadım yerleri falan filan vardı. Onun dışında yemek yerleri vardı yöresel. <clears throat> Yöresel dediğim işte daha çok bagel tarzı şeyleri vardı. Ya bu adamların yöresel yemekleri böyle şeyler zaten. Onun dışında başka da bir şey yoktu içinde. Sonra Pier 1 ile Pier 3 diye bir yerler vardı. Bunlar genel olarak iskeleler ve oturma yerleri falan vardı. Bayağı güzeldi. Zaten çoğunu koymuşumdur vloga. Bakalım. Şimdi karşıdan karşıya geçeceğim ama yine ben kırmızıda geçiyorum. Şu tuşa basma olayına hiç alışamadım. Bir yemek yerine gidip telefonu şarja takmam gerek. %5 şarjım var. Sonrasında yemek yedikten sonra gezmeye devam edeceğim. Evet, uzun bir yolculuğun sonunda The Melt diye bir yere geldim. Şöyle şu tarz bir tavuk sandviç aldım. Onun dışında turşu vermişler. Patates kızartması var ve kola var. Yaklaşık olarak 19 dolar civarı bir şey verdim. Yanında tripodum da burada. Yemeği yiyip sonra gezmeye devam edeceğim. Şimdilik yemek vakti. Evet, şimdi yemeğimi yedim. <clears throat> Yemekten çıktım. Fisherman's Wharf'a gideceğim. Bir tür iskele burası. Pier 39'un da yer aldığı bir yer. Deniz aslanları vesaire de olan bir yer. Oraya gideceğim. Bakalım deneyimlerimi aktaracağım. Güzel bir şey bekliyorum oradan. Gerçekten. Zaten San Francisco'da görülecek hani ilk 5 yerdesiniz, 5'inden birisi orası. O yüzden beklemedeyiz. Ama genel olarak mimarisini çok beğendim ben San Francisco'nun. Hani nerede çeksen fotoğraf böyle bir estetik duruyor. Gerçekten çok güzel. Özellikle Financial District'i çok beğendim. Kesinlikle gelinmeli, görünmeli. Evet, şu anda Pier 39'un iskelesindeyim. Burası Alcatraz Island olması lazım. Yaklaşık olarak 50 dolar civarı bir biletle gidebiliyoruz galiba gidiş geliş ama hem vaktim olmadığı için hem de bilmiyorum, aslında parasına değer bir ihtimalle vaktim yok. Öncelikli olarak vaktim olmadığı için gidemeyeceğim. Onun yerine şimdi deniz aslanları var. Onların yanına gidiyorum. İskelenin ilerisinde olması lazım. Oraya doğru yürüyorum.
Evet, birazcık mola verdikten sonra tekrar gezi turuna devam ediyoruz. Şimdi gittiğim yer Palace of Fine Arts diye geçiyor. Böyle İtalyan mimarisini andıran bir yapı. Genel Roma mimarisini. Tiyatro falan filan için kullanılıyor. Dans gösterileri yapılıyor sanırım. Çünkü nikah için falan filan da kullanıldığını gördüm. Genel olarak tam amacını bilmiyorum. Biraz gidince göreceğim. Yakınlarındayım. Bir 5 dakika falan yürüme mesafesinde. Oraya gittikten sonra da Golden Gate'e gideceğim. Golden Gate'e yürümekten vazgeçtim çünkü yoruldum. Yani çünkü sabah 6'dan beri geziyorum ve saat şu an 3 falan. Yaklaşık 9 saattir dışarıdayım. Köprüyü yürümeye halim kalmaz büyük ihtimal. Yani köprüyü yürüdükten sonra gezmeye halim kalmaz. Bu yüzden <sighs> bakalım. Önce bir Palace of Fine Arts'a gideceğim. Sonrasında köprüyü görebileceğim güzel bir noktaya gidip belki orada bir kahve içip sonrasında yavaştan dönüş yoluna doğru geçmeyi düşünüyorum. Evet, tahmin ettiğim gibi genel olarak yine Roma mimarisi. Bayağı güzel bir yapı. İleri kısımları daha güzel. Oraları da göstereceğim. Şu an için girişindeyim sadece. 5-6 farklı kısmı varmış. Bakalım nasıl. Evet, şu anda köprünün bayağı yakınındayım. Şöyle köprü. Biraz daha yakında yürümeye çalışıyorum. Oradan da otobüse binerim diye tahmin ettim ama pek yol yok gibi. Bakacağım artık. Yürümeye devam. İlginç bir araba var.
Üzüyor gece kabuslar gibi gittin sen de vefasızlar gibi.
Bunlar ilginç insanlar ya. Şimdi köprünün oradan çıktım. Artık otele doğru geçiyorum. Şarjım çok az olduğu için büyük ihtimalle bugün bu son kaydım olacak. Bir de otelde bir tane daha açarım. Günün analizi vesaire gibisinden. Onun dışında kafi yeter. Yoruldum. Video çekmekten 3 kere falan şarj ettim telefonu. Gerçekten pili çok hızlı tüketiyormuş. Bir de pil seviyem de azaldı bayağı telefonda. Bir powerbank gerçekten ihtiyaç. Yanımda olmaması büyük talihsizlik. Bugün alacağım bir tane.
Bakalım. Görüşmek üzere.
Koymazsan resmileşeceğim brown. Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar bıktım akbabadan. Uyuduğum masal da bendim hep kahraman. Anlattı babaannemin yaralar artık daha derin. Göz önünde olmak sanma rahat. Çıkmadım çıkmazdan.